Ba- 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 Balbo, what's going on?
Görüşürüz bir gün henüz sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler. Görüşürüz bir gün sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler. Beni görsen zaten istediğimi alacağım. Bıçak çekemem sokaklarıma, kokun sinmiş çoktan. İstemedim hiçbirinin müptelası olmak. Senin yerin ayrı bir kal yanımda. Gözlerinde merhamet, dudakları saydam. Senden gizleyemem bunu, istediğini yap. Görürsen bir gün beni sakın acıma. Gördüklerin fragman bu, Bayrampaşa senin olur. Ellerimi tut, acıtıyor dikenli bu sarmaşıklar dur. Bir gün gitmek istersen cehennemin olurum. Benim hikayemde senden vazgeçmek yoktu. Sonum olur. Ellerimi açtım Tanrı'ya, İletişim kurduk onunla. İstediğimi yapacak, istediğini alacak. Beni iyi sanacak, komik olacak. Görüşürüz bir gün henüz sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler. Görüşürüz bir gün sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler. Merak etmesinler, yanındayım her gece ben. Daha iyi göremezdim seni öyle ben. Çıkartırım şeytanı bile cebimden. Çekemezdim dünyayı öyle gülmesen. Sayamadım kaç gecedir yerimdeyim ben. Yıldızları okumakta sıkılıyorken seni gördüm ve adeta büyülendim ben. Kapa gözlerini, bütün gece benimlesin sen. Peter Pan'la uçuyorum gökyüzüne ben. Denizlerin dibindeki canlılar ne der? Bırak konuşsunlar bizi, her günümüz parti. Görüşürüz bir gün henüz sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler. Görüşürüz bir gün sağken bana tek yol sensin zaten, beni bulursun evim mahallem. Gecikelim eve bizi merak etmesinler.
Balbo, what's going on?